Güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Tercihler değişiyor.
Öyle de bereketliyim de.
Maşallah, maşallah. Halıya gelme diye bir şey olmadı.
Evet.
Olsun halıya gelsin.
Evet.
Yasin alıya gelsin, ne olacak kolonya.
Aynen.
Evet, uçar diyorsun.
Eyvallah.
Hayırlı işleriniz olsun. İleride yine geliriz inşallah. Görüşmek üzere.
Bekleriz.
Bol kazançlar.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Trabzon her yerde aldı başını gidiyor değil mi?
Olsun, buna şampiyon. Orada bizim takım fark etmez bir şey yok.
Gelsin.
Ne haber?
Ee, güzel bol kazançlar versin inşallah.
Allah razı olsun. Biz gayret ettiğimiz sürece verecek.
Tabii ki çalışmadan hiçbir şey olmaz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Çalışacağız, Rabbim de inşallah bereketlendirir.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Kaymakam deyince biz kendi kaymakamımız zannediyoruz.
Eyvallah. Biz kendi kaynak.
Abi hepsi bizim. Yani o
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah. Sıkıntı yok.
hepsi bizim yani.
Tabii artık.
Sıkıntı yok.
Esnaf ziyareti yapıyorsunuz. Ee, Nasıl gidiyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Esnafla görüşüyorsunuz.
Valla işte esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Çok e, hoş muhabbetlerimiz oldu. Sabah bir esnafımızla kahvaltı ettik. Oradan da böyle yürüyerek geliyoruz. Güler yüzlerini gördük. E, ülkemizden herkes çok umutlu. Yani o e, yansıtılmaya çalışılan e, işte bazı olumsuzlukları doğrusu e, böyle üçte birini değil, e, onda birini görmedik yani, öyle söyleyeyim. Çünkü herkesin umudu var. Bu sıkıntılı günlerin geçeceğine inanıyorlar. Bu da bizi mutlu etti. Ben size de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Tekrar.
Hadi görüşürüz inşallah.
Bol şanslar diliyoruz. Görüşürüz.
Buraya mı aldın ayağını? Ne haber? İyi misin? Ne öğreniyorsun? Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum.